Şimdi Pashacasino sitesi hakkında gelen şikayeti beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Atabey bu şikayeti yaptı. Hemen direkt konuşma kayıtlarını okuyarak başlayacağım. Atasert kullanıcı adlı hesabıma giremiyorum. Hesabım çalınmış olabilir. Lütfen hesabımın güvenliğini sağlayabilir misiniz? Hesabımda 14.500 TL param vardı, duruyor mu demiş. İlk etapta Atabey hesabının çalındığını ya da işte farklı bir durum olduğunu düşünmüş. Devam edelim bakalım sonra konuşma kayıtlarında ne varmış. Lütfen hemen hesabımın güvenliğini sağlar mısınız diye tekrar belirtmiş Atabey. Kontrol etmek adına kısa sürenizi rica ederiz demiş. Tamam demiş. Hesabınız güvenlik birimi tarafından yaptığınız bahislerin incelenmesi adına askıya alınmış. Bu aşamada hesabınıza giriş yapabilmeniz mümkün değil denmiş. Atabey de ne alaka Eda Hanım, durduk yere nereden çıktı bu inceleme demiş. Durduk yere değil efendim, yaptığınız bahislerden yola çıkılarak bu inceleme başlatılmış denmiş. Tamam, tam olarak bu aşamada ne yapmam lazım? Belgelerim tam zaten, başka bir şey lazım mı demiş Atabey. Sadece beklemeniz gerekiyor Atabey. İnceleme tamamlanınca sizlere bilgi vereceğiz demiş. Atabey bu sitenin lisansı var mı diye sormuş. Canlı yardım çalışan Eda Hanım tarafından evet efendim, ana sayfamızda en altta lisansımız var, oradan belirtiliyor demek istemiş. İnceleme tamamlanınca ana paranız iade edilip kazancınız silinebilir denmiş. Yani direkt buradan aslında Eda Hanım durumu anlatmış. Çünkü zaten söylediği gibi oldu. Devam edelim. Saçmalamayın ya, ne hakla bunu yapıyorsunuz? Senelerdir size para yatırıp oynuyorum, ilk defa böyle bir şey duyuyorum demiş. Bu zamana kadar hep kaybettim. İlk defa çok güzel kazanç elde ettim. Onda da saçma sapan bahaneler üretiyorsunuz demiş. İncelemenin tamamlanmasını bekleyin lütfen Atabey denmiş tekrardan. Kardeşim paramı verin benim. İlk defa şansım döndü, para kazandım. Bu siteye 50 binden fazla para yatırdım demiş. Atabey inceleme tamamlanınca size bilgi vereceğiz demiş. Bu da Atabey'in bakiyesinin silinmeden önceki hali arkadaşlar. Atabey'in parasını da vermediler. Bu site ana parasını dahi iade etmedi. Uygunsuz bahislerinden dolayı hesabını kapattı. Aslında Atabey yani senelerdir bu sitede oyun oynayıp işlem yapan birisi. 50 binden fazla kaybım var dedi. Hesap hareketlerini de gösterdi bana. Yani belirttiği gibi çok fazla kaybı var. Kazancı da aslında çok böyle yüksek kazancı var diyemeyiz. Öyle ufak tefek bir iki kere kazanç elde etmiş. Onlar da zaten 50 binin yanında hiçbir şey kalıyor. 14.500 TL gibi güzel bir kazanç elde etmiş. Onu da vermemiş Pashacasino sitesi. Eminim aranızda bu sitede de oynayan vardır. Lütfen bu tarz sitelerde oynamayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir kazanç elde edince hiçbir şekilde paranızı çekemiyorsunuz. Pashacasino sitesi adına yaptığımız şikayet bu kadardı arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.